Merhaba, bu videoda yazıcı ekleme konusunu sizler için anlatıyor olacağım. Kafe ve restoranlar için yazıcı kullanmak olmazsa olmazlar arasındadır. Yazıcıyı genel olarak müşterilerden ödeme alırken çıkartılan adisyon fişi için, verilen siparişlerin otomatik olarak mutfaktan çıkması için ve paket siparişlerinizde kuryelerinizin siparişleri doğru teslim edebilmesi gibi alanlarda sıklıkla kullanıyoruz. Adisyo, yazıcılarınızı kullanmak istediğiniz tüm alanlarda tüm marka yazıcılar ile sorunsuz çalışır. Adisyo'ya yazıcı eklemek için öncelikle bilgisayarınıza kurulu bir yazıcınız olmalı. Bu yazıcınızın aktif olarak çalıştığından emin olmak için denetim masası, aygıtlar ve yazıcıları görüntüle ekranından kurulu yazıcınızı sağ tıklayarak yazıcı özellikleri sayfasından sınama sayfası yazdırabilirsiniz. Yazıcının çalıştığına emin olduktan sonra Adisyo'da ayarlar, yazıcı ayarları ekranında sağda görüntüleyebileceğimiz adımları takip etmemiz gerekiyor. İlk olarak Bulut Yazıcı programını indiriyoruz ve kurulumu tamamlıyoruz. Kurulumu tamamlarken Adisyo Bulut programını kullanmanız için Windows işletim sistemli bir bilgisayar kullanmanız gerektiğini ve yazıcınızın termal yazıcı olması gerektiğini hatırlatmış olalım. Kurulum bittikten sonra bir kereliğine Adisyo'daki üyelik bilgilerimizi Adisyo Bulut programına girmemiz gerekiyor. Bilgileri girdikten sonra bilgileriniz kaydedildi mesajını görmeliyiz. Girişi tamamladıktan sonra ikinci adım için yazıcı ayarları sayfasında yeni yazıcı ekle butonu yardımı ile tanımlı yazıcılarımızı görüntüleyebiliriz. Seçmiş olduğumuz yazıcı eğer adisyon yazıcı olarak kullanılacaksa yazıcı tipini adisyon, mutfakta kullanılacak ise yazıcı tipini mutfak olarak işaretlemeliyiz. Bir yazıcının tipi adisyon olarak işaretlendiğinde sipariş üzerine yazdır komutu verildiğinde, mutfak yazıcısı olarak işaretlendiğinde ise yazdır komutu verilmeden siparişi kaydet dediğimiz anda otomatik fiş çıkacaktır. Böylece mutfak bölümü siparişten haberdar olacaktır. Mutfakta kullanacağınız yazıcınız için ürün bazlı yazdırma da yapabilirsiniz. Örneğin içecekler barda yer alan yazıcınızdan, fırın ürünleriniz fırın yazıcınızdan, nargile siparişlerinizin nargile yazıcınızdan çıkmasını da Adisyo ile kolayca sağlayabilirsiniz. Bu özelliği kullanmak için tanımlamalar menü ürünler sayfasında mutfak grubu oluşturmalı ve ürünlerin detayında yer alan mutfak grubu tanımlamalarını güncellemelisiniz. Kurulumu sorunsuz bir şekilde tamamladıktan sonra yazıcıların listelendiği ekranda yazıcının yanında yeşil bir ikon görmeliyiz. Bu ikon bize yazıcının online yani kullanılabilir olduğunu gösterir. Bu videoda yazıcılarınızı Adisyo'ya nasıl ekleyeceğinizi anlattık. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.